Türkiye'de çatışma var. Bunun adı zaman zaman işte düşük yoğunluklu savaş oldu. Zaman zaman 90'lı yıllar çok sert yıllardı. Ben o yılları hatırladıkça böyle hep bir içim ürperir. Ama bugün geldiğimiz nokta 40 yıl geçmiş. 40 yıldır Türkiye'de sol iktidarlar hiçbir zaman olmamış ve sol iktidarların olmadığı bir dünyada, bir siyasal düzlemde Kürtler ısrarla solla işi çözelim arayışında.
Solla iş çözelim diyor.
İşin daha da kötüsünü söyleyeyim. Son böyle o çözüm süreci döneminde dahil olmak üzere HDP içerisinde ilginç bir böyle Cihangir Tatlısu solcularına yaranma ve onları da içinde görmek gibi bir anlayış gelişti.
Ama onun Kandil'den, o emirlerin Kandil'den geldiği de çok söylüyordu. O tatlısu solcuları, sözde sol takımını partinin içine alın, işi o çözüm sürecini sulandırmak isteyen Kandil emirleri diye konuşuldu.
Tamamen tamamen öyle. Yani o Cihangir'deki Tatlısu solcuları Türkiye'de 80'li yıllarda hadım edilmiş, artık hiçbir tabanı olmayan, İstanbul'dan aday ya da Türkiye'nin neresinden aday gösterirseniz gösterin seçilemeyecek isimler bir anda HDP listelerinden hem de en ön sıralardan aday oldular, seçildiler, milletvekili oldular.
Seçilemiyor.
Ama Kürtler şunu hep pas geçtiler. Özal'lı yıllar, daha sonraki Tansu Çiller'li yıllar ve en son AK Partili yıllar, bunlar hep sağ iktidarlardı.
Evet.
Ve bunlarla irtibat kurup bunlarla bir diyalog geliştirerek çözebilirsin bu mevzuyu. Yani örneğin tutup ben Erdoğan'ı başkan yaptırmayacağım demek Kürtlere ne kazandırdı?
Bir de
Yani bunun bize mesela baktığımız zaman Türkiye'de Kürtler için artısı ne oldu? Yani biz Erdoğan'ı başkan yaptırmayacağız. Kürtler bundan bir şey kazandı mı? Hayır. Kürtlerin toplamda %37'si yine Erdoğan'a oy verdi mi? Verdi. Toplamda baktığın zaman seçimden sonra herkes bunu sorguladı mı? Sorguladı. Evet, o anda tatlı bir slogan gibi geldi. Selahattin Demirtaş'ın %10'u geçmesi belki o tabanda bir heyecan yarattı ama hepsi o kadardı. Onun ötesine geçmedi.